Abi içi hiç gözükmüyor ya. Gel bırak. Şimdi buralar hareketlenecek.
Evet Sayın Valim.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Bayram kutlu, bayram kutlu olsun.
Sağ olun.
Bayram hoş geldiniz.
Bayramlaşmasını yapan değerli katılımcılar çıkış bu tarafta, çıkışlar bu tarafta.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar, sağ ol, var ol. Evet.
Önden geçiyoruz efendim, orası karşıda.
Hadi konuşuruz, hadi görüşürüz. Hadi. Hadi beyler. Buyurun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Tuğgeneral Yüksel Yiğit, Kayseri İl Jandarma Komutanı. Kayseri İl Jandarma Komutanlığı bayramlaşma için görüşünüze hazırdır komutanım.
Erkan Özçer Komutan Yardımcısı.
Bayramımız mübarek olsun.
Sağ olun komutanım. Yüzbaşı Seyfettin Güler.
Bayramımız mübarek olsun.
Sağ olun komutanım. Üsteğmen Burak Özbeler, Lojistik Şube Müdürü.
Arkadaşlar merhaba. Sol! Nasılsınız? Sol! Sizler sağ olun. Sol! Bayramımız kutlu olsun. Sol! Hadi iyi bayramlar. Sağ ol. Sizler sağ olun. Hadi kolay gelsin. İyi bayramlar. Sağ olun. Arkadaşlar iyi bayramlar. İyi bayramlar. Sağ olun. Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Osman Öztürk. Emniyet Müdürü Yardımcısı Sevgiler.
Bayramımız mübarek olsun.
Biraz da geniş alalım.
Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun. Ediyoruz, sağ olun. Herkese kazanız, belanız, sağlıklı efendim bir bayram diliyoruz.
Sayıda güvenlik müdüründen sürekli sürekli çarşıda arkadaşlar.
Bravo. Bravo.
Kaç kişi?
Allah sağlık, sıhhat versin. Allah huzur versin. Sağ olun, var olun. Kutlaması bu. İyisiniz. Maşallah. Maşallah. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun, sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun. Bayramımız mübarek olsun.
Allah sağlık sıhhat versin. Allah güç kuvvet versin. Sağ olun. Sağ olun. Bayramımız mübarek olsun. O da size. Size. Olmadı bak. Bak böyle hadi bakayım. Allah sağlık sıhhat versin. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun. Sağ olun. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun, var olun, sağ olun.
Deprem vesilesiyle verdiği şehrimizin dua kaynağı olan büyüklerimizin olmanız elbette ki anlamlı ve önemli.
Sağ ol. Allah sağlık versin. Sağ olun. Sağ olun.
İşin rast gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Allah daima daima sizinleyiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Sağ olun, sağ olun.
Daima.
Evet, mücadele edelim. Allah razı olsun.
İnşallah.
Dua edin, dua edin.
İnşallah.
İnşallah duamız sizinle beraber.
Dua edin. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
İşin rast gelsin.
Allah sağlık, sıhhat versin. Allah huzur versin. Sağ olun.
Allah size daha ömür fazla ömür versin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Siz daha geçsiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bekliyoruz sizden.
Sağ olun inşallah. İnşallah.
İşin rast gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sen nasılsın? İyi misin? Evet, bayramımız mübarek olsun.
Hoş geldin bakalım.
Allah sizlere güç kuvvet versin. Allah sabır versin.
Bir tane şöyle fotoğraf çektirek o zaman.
Çekiyorum. Gel bakalım. Sağ olun.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah güç kuvvet versin. Allah mübarek olsun. Allah cennet olsun. Allah geri kalanlara sabır versin. Allah sağlık versin geri kalanlara. Büyük bir mücadele olan hocam. Onu her zaman saygı, sevgi, hürmet anacağız. Bizim baş tacımız. Allah rahmet eylesin. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun.
إذا أصابتهم إليه راجعون.
El açıp huzurundayız, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Evet, bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Mekanları cennet olsun. Kim buradaki? Kardeşim. Allah sabır versin. Mekanları cennet olsun.
Esenlik içinde milletimize, 85 milyon vatandaşımıza, tüm Müslümanlara benim Allah hayırlı bir bayram nasip etsin, kazasız belasız. Şehitlerimizi, gazilerimizi, onların yakınlarını her zaman şükranla anıyoruz. Onlar bizim başımızın tacı. Onlar gerçekten bu memleket için, vatan için çok büyük fedakarlıklar gösterdiler. Çok büyük çalışmalar yaptılar. Bunları unutmak mümkün değil. Bunları biz hayat boyu sürekli ebediyen hatırlayacağız, hatırlatacağız. Onların hatıralarını en üst düzeyde yaşatacağız. Ve tabii bu terörle mücadelede, ülkemizin güvenliğini sağlamada, terörle mücadele başta olmak üzere çok ciddi gelişmeler var. Çok ciddi yol kat ettik, çok ciddi mesafeler kat ettik. Fakat maalesef son zamanlarda bir zihniyet ortaya çıktı. Bu teröristlerle konuşuyorlar, görüşüyorlar, anlaşıyorlar efendim işte. Siyasi partiler, efendim işte, ittifaklar, efendim bir takım taahhütlerde bulunuyorlar, söylemlerde bulunuyorlar, eylemlerde bulunuyorlar, vaatlerde bulunuyorlar, teröristleri yüreklendiriyorlar. Şu geldiğimiz noktada teröristler gerçekten çökme noktasında. Bu çok açık ve seçik bir şekilde görülmesine rağmen bu zihniyetin yaptığı, bu kişilerin yaptığı, teröristlere karşı bu destek sağlayıcı söylemler ve eylemler gerçekten milletimiz tarafından yakından izleniyor. Yani bunun bu efendim söylemlere ve eylemlere asil milletimizin itibar etmeyeceğine biz bütün kalbimize inanıyoruz. Yani bu kazanımların kaybedilmesini asla bu millet tahammül edemez, tahammül gösteremez. Bu gerçekten bizim bekamızı tehlikeye sokmak demektir. Bu mücadeleyi tekrar sıfırlamak demektir, ta başa dönmek demektir. Bunun bizim ülkemize, milletimize açacağı belalar büyüktür. Terörist elebaşının serbest bırakılması, teröristlerin serbest bırakılması, efendim silahlı kuvvetlerin, efendim ordumuzun mücadeleyi durdurması, polisimizin mücadeleyi durdurması, jandarmanın efendim bu mücadeleden çıkması vesaire gibi bunları kabul etmek mümkün değil. Bunları kabul edemez. Bu terörist hainlerle işbirliği yapmak, onlarla konuşmak, görüşmek, oturmak, kalkmak gerçekten büyük bir zül. Yani böyle bir şeye bu milletimizin göz yummayacağını, buna itibar etmeyeceğine ben bütün kalbime inanıyorum. Ve sonuçta terörle beraber yürüyorlar. Yani aynı otobüse biniyorlar. Bir otobüsün önünde teröristler oturuyor, arkasında bir parti oturuyor, arkasında diğer partiler oturuyor. Ve diğer bu Millet İttifakı'nın içindekiler de daha önce vatan, millet, terörle mücadele konularında bizler gibi düşünen insanlardı. Yani bunların bu kadar değişimi, bu kadar dönüşümü, yani bir koltuk için bunlar değer mi? Bir koltuk için bunlar değer mi? Gerçekten anlamakta zorluk çekiyoruz. Bizim için büyük bir endişe kaynağı. Fakat bizim için teminat milletimizin feraseti. Allah'ın izniyle milletimizin bunlara izin vermeyeceği, bunlara yol vermeyeceği, herhangi bir şekilde bu terör mücadele konusunda, bekamız konusunda, güvenliğimiz konusunda tekrar başa döndürmeyecekleri bizi. Buna inanıyoruz.
Mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Gazilik önemli bir şey, gaza önemli bir şey. Yani bugüne kadar yapılan mücadelelerde gerçekten büyük bir fedakarlık var, büyük bir kahramanlık var. Evet arkadaşlar, bayramımız mübarek olsun. Gel gel gel. Gel. Allah razı olsun. Biz de sizden olsun. Sağ olun. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.